Başmelekler Mikail, Cebrail ve Rafael'in adlarını mutlaka duymuşsunuzdur. Kutsal metinlerde adları geçer, onlara adanmış tapınaklar vardır ve resimleri sanatçılara ilham verir. Peki ya size bu listede bir zamanlar en az onlar kadar önemli başka bir ismin daha olduğunu söylesem? Kutsal kitapın çoğu versiyonundan silinmiş bir isim. Bugün Başmelek Uriel'in unutulmuş hikayesinden bahsedeceğiz. Onun kim olduğunu, ne gibi güçlere sahip olduğunu ve en önemlisi neden figürünün kanondan bu kadar kararlı bir şekilde çıkarıldığının sırrını açığa çıkaracağız. Söz veriyorum, bu videonun sonunda melek hiyerarşisi hakkındaki görüşleriniz artık eskisi gibi olmayacak. Öyleyse şimdi biraz geçmişe dönelim. Şunu anlamak önemli. Bildiğimiz şekliyle kutsal kitap gökten hazır bir cilt içinde inmiş değildir. O, yüzyıllar boyunca yazılan, düzenlenen ve seçilen metinlerin bir derlemesidir. Hangi kitapların kutsal sayılacağına, hangilerinin sayılmayacağına karar verilen bu sürece kanon oluşumu denir. İşte kahramanımızla tam da kanonik olmayan, yani apokrif metinlerde karşılaşıyoruz. O zamanlar göklerin düzenini, meleklerin eylemlerini ve geleceğe dair kehanetleri anlatan birçok kitap mevcuttu. Ve bunların çoğunda Uriel kilit rollerden birini oynuyordu. Peki kahramanımızı biraz daha yakından tanıyalım. Uriel kimdir ve neden kadim zamanlarda adı birçok inananın dilindeydi? İşe isminden başlamak gerekir. İbranice'den çevrildiğinde Uriel, Tanrı'nın ışığı veya Tanrı'nın ateşi anlamına gelir. Bu sadece güzel bir lakap değil, aynı zamanda onun özünün doğrudan bir yansımasıdır. Mesaj taşımakla kalmayıp bilginin kendisini, aydınlanmayı taşıyan bir melek düşünün. Uriel, bilgelik ve kehanet meleği olarak kabul edilirdi. Evrenin en karmaşık sırlarını yorumlayabilen, yıldızların hareketini açıklayabilen ve geleceği tahmin edebilen oydu. Onun imgesi, ilahi sırların koruyucusu olan semavi bir bilgenin imgesidir. Bazı metinlerde elinde bir kitap veya parşömenle tasvir edilir, bu da insanlığa bahşettiği bilgiyi simgeler. Ancak Uriel'in zararsız bir kütüphaneci olduğunu düşünmemek gerekir. İsminin ikinci kısmı Tanrı'nın ateşi, onun daha çetin, daha korkutucu bir yönünü ortaya koyar. Bu ateş hem gerçeğin ışığı hem de ilahi adaletin alevi olabilirdi. Bu nedenle Uriel tövbe ve intikam meleği olarak da kabul edilirdi. Bazı apokriflerde Adem ve Havva cennetten kovulduktan sonra ateşli kılıcıyla cennet bahçesinin kapısında bekleyen gardiyan odur. Rivayetlere göre zamanın sonunda yargılayacak meleklerden biri de odur. Uriel'in en çarpıcı ve önemli bahsi Enoch kitabı olarak bilinen eserde bulunur. Bu, çoğu kilisenin İncil kanonuna girmemiş olsa da erken Hristiyanlık ve Yahudilikte son derece popüler olan eski ve çok etkili bir metindir.
İşte bu kitapta Uriel, Tanrı'nın tahtının önünde duran dört başmelekten biridir. Mikail, Cebrail ve Rafael ile eşdeğerdir. Tanrı, Nuh'u yaklaşan tufan hakkında uyarmak ve ona gemiyi nasıl inşa edip kurtulacağını öğretmek için tam da onu göndermiştir. Şunu bir düşünün. İnsanlığı kurtarmaya yönelik bu en önemli göreve Cebrail ya da Mikail değil, bizzat Uriel layık görülmüştür. Enoch'un göksel yolculuklarında ona rehberlik etmiş, evrenin işleyişini ve geleceğin sırlarını göstermiştir. Rolü muazzamdı. Uriel sadece bir hizmetkar değil, aynı zamanda bir rehber, koruyucu ve yargıçtı. Peki madem bu kadar önemli ve saygıdeğerdi, ne oldu da işler ters gitti? Böylesine büyük bir şahsiyet neden birdenbire resmi tarihin kenarına itildi? Sorun ironik bir şekilde sadece kendisinin değil, aslında genel olarak meleklerin muazzam popülerliğinde yatıyordu. Gelin erken orta çağın atmosferine dalalım. İnsanların inancı çok canlı, duygusal ve tabiri caizse yaratıcıydı. Resmi, kanonik metinler azdı ve herkese açık değildi. Buna karşılık sayısız halk efsanesi, apokrif ve çeşitli mistik öğretiler yaygındı. Ve tüm bu kaynaklarda melekler muazzam bir rol oynuyordu. Onlar ulaşılmaz ve her şeye gücü yeten Tanrı'dan daha yakın ve anlaşılırdılar. İşte sorunun kökeni tam da burada yatıyordu. Zamanla meleklere duyulan saygı kontrolden çıkmaya başladı. İnsanlar bazen çok şüpheli metinlerden alınmış melek isimlerini adeta toplamaya başladı. Her duruma özel melekler ortaya çıktı. Hazine bulmaya yardımcı olan melekler, belirli hastalıkları iyileştiren melekler, hava durumundan sorumlu melekler. Onlara edilen dualar göksel elçilere yakarıştan çok büyülü birer büyüye benzemeye başladı. Kilise bunda doğrudan ve çok ciddi bir tehdit gördü. Birincisi, bu durum tek tanrıya ibadet etme fikrinin kendisini zayıflatıyordu. İnananların dikkati yaratıcıdan, göksel de olsalar onun yarattıklarına kayıyordu. Bu durum kesinlikle kabul edilemez olan bir tür melek çoktanrıcılığına kayma riskini doğurdu. İkincisi, bu durum kilisenin ve öğretisinin otoritesini sarsıyordu. Eğer herhangi bir kişi herhangi bir kitapta yeni bir koruyucu melek ismi bulabiliyorsa, o zaman rahiplere ve onaylanmış dualara ne gerek vardı ki? Bu olguya melek kültü adı verildi ve kilise bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini anladı. Bir düzen sağlanmalı, neyin izinli, neyin ise sapkınlık olduğu arasında net bir çizgi çekilmeliydi. Göksel güçlerden hangisine dua edilebileceğini ve edilmesi gerektiğini bir kez ve sonsuza dek belirleyecek kararlı, merkezi bir karara ihtiyaç vardı ve bu karar zaten olgunlaşıyordu. Ve işte tam bu noktada Uriel'in hikayesi keskin bir döneme çalıyor.
Göksel düzende bir düzen sağlamak için kararlı bir müdahale gerekiyordu ve bu müdahalenin baş meleğimiz Uriel üzerinde çok doğrudan etkileri oldu. Büyük bir şirket düşünün. İçinde kişisel inisiyatiflerle oluşturulmuş çok fazla departman ve pozisyon türemiş. Yönetim düzeni sağlamak için ne yapar? Bir yeniden yapılanma başlatır ve yeni tek tip bir kadro şeması onaylar. Bu şemaya dahil olmayan her şey feshedilir. Kilise de yaklaşık olarak aynı şeyi yapmaya karar verdi. Basit ama çok etkili bir yöntem seçildi. Her şüpheli melekle tek tek uğraşmak yerine bir beyaz liste oluşturulmasına karar verildi. Bu listeye sadece isimleri kutsal ve kanonik olarak kabul edilen kitaplarda, yani kutsal kitabı, Tevrat ve İncil'i oluşturan metinlerde açıkça geçen melekler dahil edilecekti. İşte Uriel için ilk tehlike çanları tam da bu noktada çaldı. Evet, inanılmaz derecede önemliydi. Evet, Hanok kitabındaki rolü çok büyüktü. Ancak sorun şuydu ki Hanok kitabı çoğu Hristiyan kilisesinin kanonuna en nihayetinde dahil edilmedi. Apokrif olarak kabul edildi. Yani önemli ve yetkili bir metin olsa da kutsal kitaptaki diğer metinler kadar Tanrı esinli sayılmıyordu. Böylece Uriel'in yüksek statüsünü teyit eden ana belge resmi listenin dışında kaldı. Bir süperstardı ancak şanı şöhreti kilisenin yeni politikalarının artık dikkate almadığı kaynaklara dayanıyordu. Kötü değildi, günah işlememişti. Sadece yanlış bir kitaptan gelen bir karakterdi. Final sahnesi hazırdı. Düşman belirlenmişti, kontrolsüz bir melek kültü. Mücadele yöntemi de belirlenmişti. Sıkı bir kanonik filtreleme. Geriye kalan tek şey bu kararı en üst düzeyde resmi olarak onaylayarak tüm inananlar için bir yasa haline getirmekti. Ve o an çok yakındı. Şimdi gelelim en ilginç kısma. Her şeyi değiştiren o ana. Bu, göksel savaşlar ve düşüşlerle dolu bir drama değildi. Aslında tamamen dünyevi bir bürokrasiydi. Milattan sonra 745 yılında Papa Zachary liderliğindeki Roma Konsili'nde tarihi bir karar alındı. Kontrolsüz hale gelen melek kültünü ortadan kaldırmak amacıyla konsil şöyle hükmetti. Yalnızca İncil'in kanonik kitaplarında isimleri açıkça geçen üç baş melek, Mikail, Cebrail ve Rafael resmi olarak tanınacak ve ibadete layık görülecekti. Uriel'in adı diğer birçok isimle birlikte resmi listeden çıkarıldı. O bir iblis ya da düşmüş melek ilan edilmedi. Hayır, o sadece geçersiz kılındı. Ona tapınmak sapkınlık olarak yasaklandı. Uriel, inancın standartlaştırılmasının kurbanı oldu. Çok popülerdi ancak hikayesi resmi kanona girmemiş yanlış kitaplara dayanıyordu. Bu, kilise politikasının doğrudan inananların gözündeki göksel ordunun bileşimini etkilediği bir dönüm noktasıydı.
Yani Uriel'in hikayesi günah ya da düşüşle ilgili bir anlatı değil. Bu, insan kararlarının, konsillerin ve fermanların inandıklarımızı nasıl şekillendirdiğinin bir hikayesi. Tanrı'nın ışığı anlamına gelen Uriel sönmedi. Sadece resmi doktrinin gölgesinde saklandı. Apokrif metinlerde ve ezoterik öğretilerde yaşamaya devam etti. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Antik metinlerin gizemlerine yaptığımız bu yolculuk hoşunuza gittiyse yeni araştırmaları kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Uriel'in resmi listeden çıkarılması sizce adil miydi? Ya da belki antik metinlerden başka kayıp karakterler tanıyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.